Ya öncelikle çorba sunduğunuz için teşekkür ederim. Çünkü bence çorba, benden sonra çorba sunan ilk kişi sizsiniz.
Rica ederim.
Yani gerçekten çorba sunmuş.
Siz benim dün soframda beş adet yemeğimi artı bir de hakkımı yediniz. O yüzden çok da samimi gelmiyor şu an yaptığınız yorumlar iş işten geçtikten sonra.
Karamelize soğan demişsiniz ama ben buna internetten de resimlerine baktığımda soğanların daha kahverengi, daha karamel karamel olmasını isterdim.
Hı hı.
dört sene gastronomi okuyup da soğan, karamelize soğanın rengini bilmek için internete yazmanız mı gerekiyor gerçekten? Hani ve bu kadar yumuşak bir şeyin üstüne bu gevreklik iyidir, crunchy lezzet verir. İşte ah aramızda aşçı olanlar olsa da biraz bizim bazı sözlerimizi anlasa.
Galiba bana
Tabakta bayağı bir emek görüyorum.
Emek, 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 yemin ederim sendika kuralım seninle, ne yapalım artık, vallahi şaşırdım. Emek, emek, emek.
Emek.
Çok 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 sevdim diyemem, nefret ettim diyemem. Çok aradayım şu anda ben.
Hmm, biz de dün sizin yemeğinizi ilk defa yemiştik.
Samimiyet gerçekten öyle bir şey ki yani en fazla on dakika oynayabiliyorsunuz.
Aa, baktınız mı peki?
Gerçek yüz çıkıyor sonra ortaya.
Aa, yok, ben sahnede.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.